Hocam elinizde çok iyi bir gidişatınız var. 4'te 4 yaptınız.
Evet.
Bu hafta da Söke'ye gidiyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? Hazırlıklar nasıl geçiyor?
Ya çok şükür genel gidişatımız iyi. Evimizde de 4'te 4 gidiyoruz. Taraftarımızla birlikte Denizli Atatürk Stadyumu'nda oynamanın, o atmosferde oynamanın avantajını, isteğini futbolcularımız kullanıyorlar ve iç sahada şu ana kadar oynadığımız tüm ciddi maçları da kazanmış oldular. Bu hafta da Söke'ye gidiyoruz. Söke bizimle birlikte ligin sürpriz takımlarından diye nitelendirildi bugüne kadar. Onlar da bizim bir altımızda 15 puanla playoff hattında. Genç bir teknik adamları var, Anılcan. Bizim de yakın arkadaşımız, dostumuz. Kitabı olan bir antrenör arkadaşımız. Gururla takip ediyoruz onun da çalışmalarını. Böyle taktiğin, tekniğin, stratejilerin, fiziksel eforun, futbolun konuşulacağı, kimsenin futbolu çirkinleştirmeyeceği daha önceki maçlarda da olduğu gibi futbolun keyfini yaşayacağımız bir maça gidiyoruz. İnşallah oradan da Söke'den de puan veya puanlar alıp yürüyüşümüze devam etmek istiyoruz Ömer abi. Bornova maçı da bizim için çok değerli, ciddi bir maçtı. Bornova'yı da tebrik ederim. Gerçekten oyunu hiç çirkinleştirmeden çok güzel oynadılar. Biz de hemen alanda hem geride onlara o karşılığı verdik. Çalıştıklarımızı uyguladık. Kendi futbolcularıma da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ligin çok üstünde güzel bir maç oldu ve kazanan biz olduk. İnşallah bu hafta da Söke'de de 3 puan alarak yolumuza emin adımlarla devam ederiz.
Eksik var mı hocam takımda?
Şu an için eksik yok. Uzun süreli sakatımız Mikail vardı. O döndü. Bu hafta kadroya girip girmeyeceğini hafta içi çalışmalarında karar vereceğiz. Herhangi bir sıkıntımız gözükmüyor. İnşallah hafta boyu antrenmanlarda da herhangi bir sakat vermeyiz. O şekilde sakatlık durumumuz.